Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Wild West Gold oynuyorum. Kasamda on sekiz bin T L var. Bakalım kasamızı bugün katlayabilecek miyiz? Şöyle iki bin T L'lik bonusla oyuna başlıyorum. Haydi bakalım, şansımız bol olsun o zaman. Evet abi çok kötü. Berbat. Berbat ötesi abi. Şöyle uzattık ama yine bir bok vermez yani. Bir bok vermez abi. Siktir git orospu çocuğu ya. Ananı bacını sikim geleceğim vakti sikim senin. Piç kurusu. iki yüz T L aldık abi. Kaybettik. Olur böyle. İlk bonus yine kayıplı geçiyor. Klasik abi. Biz alalım bir bonus daha. Haydi bakalım. Tamam. Evet, şuraya da gel. Şöyle üç spinim kaldı. Uzatır mıyız abi? Senin ben amına koyayım be. Abi aynı parayı verdi yine. iki yüz T L. Şaka mısın sen ya? Gel anasını siktim şöyle. dört bin iki yüz diyorum lan. Gel abi. Gelsen oğlum. Bayat nerede? Orospu çocuğu. Lütfen uzat. Uzat abi. Hadi yavrum. Hadi lan. Ya siktir git ya. Yok abi. Yok, uzatmıyor. Orospu çocuğu uzatmadı da. Yarrak gibi para aldık ya. dört yüz verdi. Az siktir, oyuna girdik. Az siktir. Hadi lan. Vallahi bak oyuna girdik şansa. Şöyle umarım verirsin. Hadi şu kasayı toplayalım biraz. Hadi yavrum. Uzatıyoruz şöyle dört spin. Hadi yavrum. Haydi bebeğim.
Son spindeyiz. Kötü zamanlama. Neyse, bin T L aldık şuradan. iki yüz T L. Of. Aldık yine bonus abi. Tamam. Güzel abi, şu an bin dokuz yüz T L geldi. Haydi uzatırsak çok güzel olur. Efsane olur. Yapar mısın öyle bir güzellik? Yapar mısın öyle bir çılgınlık? Yapmazsın yavrum ya. Güzel aldık şuradan. üç bin yedi yüz T L abi. beş yüz T L kar ettik. Mükemmel para arkadaşlar. Mükemmel. beş yüz T L kar ettik. <laughs> Aman evladı. Lan hadi. Şöyle aldım yine aynı şekilde. Bir bonus daha. Artık sıkı sıkı vermek zorunda abi. Geliyor. Para geliyor. Ama bu bonus oyunu gelmeyecek büyük ihtimal. Boş yere uzatıyorsun amına koyayım. Uzatıyorum, para vermiyorsun. Orospu çocuğu. Yok baba yok, vermez.
Wow. Çok güzel sekiz spin arkadaşlar. sekiz spin var şurada. Haydi bakalım. White Layout geldi abi şuraya. Hadi canım, mükemmelsin. İşte bu abi. Böyle oyna. Hadi. Gel yavrum, çok güzelsin. Çok güzel baba. Çok güzel. İşte bu yavrum, işte bu. Hadi. bin altı yüz geldi. Gel abi. Daha sekiz spinimiz var arkadaşlar. sekiz spinimiz. Daha çok var. Şuraya white oturuyor. Çok güzel bir şekilde. Efsane abi. Hadi. Yerim seni. Ananı sikeyim. Çok güzel abi. Çok güzel. İşte bu be. İşte bu. İşte bu. Daha altı spinimiz var. Mükemmel para kazanıyoruz şimdi arkadaşlar. Mükemmel. Haydi. Her vurduğumuz gol. Her vurduğumuz gol. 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 üç bin. Geldi bin üç yüz daha. üç spin kaldı. üç bin dört yüz daha geliyor. bin altı yüz daha geldi. bin altı yüz daha geliyor. Son spindeyiz. Son spin. Kaç aldık? bin sekiz yüz aldık. Toplam kazancım on sekiz bin T L. Çok güzel verdi. on altı free spin arkadaşlar. Kasamız kaç oldu? yirmi beş bin T L oldu. Ne yapıyorum? Tabii ki de daha fazla oynamıyorum. Benden bu kadar. Karımı alıp kaçıyorum. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.